Bunun sorunlarını dinlemek, çözüm üretmek. Aslında geçtiğimiz yıl başladığımız, bu yılda devam ettiğimiz Türkiye Yüzyılı buluşmalarının asli gerekçesi bu. AK Parti'nin sürekli kurumsal hale getirdiği bu yapıyı resmi bir formatla tekrar gündeme getirmek idi. Bugün de bu vesileyle biraz önce başkanımızın saydığı 10 milletvekilimizle beraber genel merkezden gelen yetkililerle birlikte Kütahya'da bu anlamda sahada hem Kütahya'daki siyaset süreciyle ilgili gözlemler yapacağız. Hem vatandaşı dinleyip problemlerini, sorunlarını tespit edip gerekli mercilere ulaştıracağız. Hem de gündemimizde olan genel siyaset düzenlemeleriyle ilgili vatandaşa bilgi vereceğiz. Bugünkü buluşmamızda da bu anlamdaki ana konseptimiz terörsüz Türkiye süreci. Yani bu yılki gündemimiz, Türkiye buluşmalarının gündemi bu. Hem milletvekili arkadaşlarımız hem bizler katıldığımız ortamlarda terörsüz Türkiye süreciyle ilgili bilgi verip bu konuyla ilgili vatandaşlarımızı dinleyip bundan sonraki süreçle ilgili politika belirleme süreçlerindeki karar vericilerle bu gözlemlerimizi paylaşmış olacağız. İnşallah hayırlara vesile olur. Ben bu gündemle ilgili de birkaç hususu ifade etmek istiyorum. 2001 yılında AK Parti kurulduğunda gündemimizle ilgili, yani bu terörsüz Türkiye süreciyle ilgili AK Parti'nin hem kurucu kadrolarının söylemlerinde hem resmi parti politika belgelerinde hem de ondan sonra katıldığı bütün seçim beyannamelerinde çok ciddi taahhütlerimiz olan bir konu üzerinde konuşuyoruz. Üzerinde çokça kafa yorduğumuz, çokça politika üretmek için çaba sarf ettiğimiz bir konu. Ben buraya girmeden önce birkaç tespit yapmak isterim. AK Parti kurulduğunda yasaksız, demokratik ve insan haklarına, Türk devletine saygı gösteren bir Türkiye inşa edeceğiz söylemiyle sahaya çıkmıştı. Ve 2001 yılından itibaren, yani kurulduğundan itibaren de sürekli insan hakları, demokrasi ve yasakların olmadığı bir Türkiye söylemi sürekli dillendirdik, dillendirildi. Bu 2002 öncesi Türkiye ile ilgili bazı hususları isterseniz hatırlamak, bazen hatırlamakta zorlanıyoruz. Yani hatırlatmak babından birkaç şey söyleyeyim. Her yıl Toplumun gündemini bazen bir siyasetçinin, bazen bir gazetecinin, bazen bir entelektüelin toplumda infial yaratan katledilmesi, öldürülmesi anlamında her yıl belki ona yakın kişinin bir cinayete kurban edildiğini ve toplumda bir kaos üretildiğini tartıştığımız bir Türkiye var. Terör eylemleri bireysel terör eylemi olmaktan çıkmış toplumsal problemlere gebe terör eylemlerine şahit olmaya başlamıştık. Daha Temmuz ayı başında andığımız hem Sivas olayları hem ardından da Başbağlar'daki olaylar bunun en bariz örnekleri. Maalesef 1990'lı yıllar bu anlamda hatırlamak istemediğimiz çok sayıda olayla dolu. AK Parti kurulduğunda bu Türkiye'nin eskide kalmasını, bu Türkiye'nin geride kalmasını ve güvenlikli bir Türkiye'nin inşa edilmesi için demokrasinin ve insan haklarının, insan onurunun ön planda tutulduğu bir Türkiye inşa edilmesi için o dönemin vesayetçi bütün güçlerine karşı mücadele ederek, onları karşısına alarak bu söylemleri dile getirdi. Söylediğim şeyi şu şekilde örneklendirmek isterim. Hatırlarsanız 3 Kasım 2002 seçimlerinde Adalet ve Kalkınma Partisi iktidar oldu. Aradan yaklaşık 15 gün sonra ilk AK Parti hükümeti kuruldu ve ay sonunda, yani 30 Kasım 2002 tarihinde o günkü Türkiye'nin en temel sorunlarından bir tanesi olan ama kimsenin kaldırmayı aklından bile geçirmediği, dile getiremediği bir uygulamayı Adalet ve Kalkınma Partisi'nin ilk hükümeti hayata geçirdi. O hal uygulamasını, yani olağanüstü hal uygulamasını kaldırdı. Biraz önce çizdiğim Türkiye portresinde o halin kaldırılmasını tartışmak, o hali gündeme getirmek ve henüz yeni iktidara gelmiş, yeni kurulmuş bir hükümetin bu uygulamayı kaldırmasını belki bugün yadırgamıyoruz, bugün şaşırmıyoruz ama o günün koşullarında, o günün Türkiye'sinde yaşadıklarımızı anımsarsak eğer, o gün bu uygulama kaldırıldığı için AK Parti hükümetinin karşı karşıya kaldığı eleştirileri, AK Parti hükümetinin karşı karşıya kaldığı vesayetçi söylemleri hatırladığımızda ne zor koşullarda bunun yapıldığını tahmin edebiliriz. Hemen ardından Türkiye'nin önemli problemlerinden bir tanesi daha. AİHM'de Türkiye için açılan en temel davalar, hatırlayın, boşaltılan, güvenlik gerekçesiyle boşaltılan köylerdi. Bir olayın birkaç boyutu var. Bir tanesi devlet güvenliği temin edemediği için köylüleri yerinden yurdundan etmeyi gündeme getiriyor. Bu hükümet için, devlet için bir zaaf. Öte yandan uluslararası yargı mekanizması